on dört tane hizmet aracını, temizlik araçları, otobüsler, traktörler, yıkama araçları olmak üzere Altındağ Belediyesi araç filosuna kattık. Hayırlı olsun diyorum Altındağlı hemşerilerimize hizmet etmek için. Bugüne kadar elli iki araç almıştık. Bugün on dört aracı daha bu filoya dahil etmiş olduk. Hayırlı olsun.
Öğrencileri taşımak üzere otobüsler görüyoruz burada. Ne amaçla kullanılacak bunlar?
Evet. Çocuklar, yavrularımızı, okullara giden çocukları mahallelerimizden alıp okullarına taşımayı düşünüyoruz. Şu anda dört otobüsü aldık. İleriki durumlara göre bakacağız. Belki sayıyı artırabiliriz daha. Bu araçların tamamını bugüne kadar elli iki adet araç almışız bu geçen bir yıl içerisinde. Bu araçların tamamını kendi öz sermayemizle aldık. Yani kredi kullanmadık, borçlanmıyoruz. İnşallah biz gayret edeceğiz, Mevla yardım edecek. Bugün bu araçların dışı bir tane e, çöp e, konteyneri yıkama aracı. Bu da ilk. E, inşallah artık bundan sonra her gün Altındağ mahallelerinde konteynerlerimizi de yıkayacak. Özellikle yaz aylarında, sıcaklarda çok ihtiyaç oluyor. Bugün burada dört tane de otobüs var. Bunların devamı gelebilir tabii. Çünkü kullandıktan sonra bunları göreceğiz. İnşallah çok kısa bir hazırlıktan sonra bunları kullanacağız. Dört otobüsü yavrularımızı okullara taşıyacağız bu otobüslerle. Altındağ'daki çocuklarımızı o kendi, kendi mahallesinin dışında başka bir okula giden, sokakta, durakta bekleyen, zaman zaman sıkıntılar yaşayan bu yavrularımızı daha rahat seyahat etsinler, okullarına, eğitim yuvalarına kavuşsunlar diye aldık. İhtiyaç olursa bunu göreceğiz yakın bir tarihte. Bunların devamını almayı düşünüyoruz. Çocuklarımızı okullarımıza belediye güvencesiyle taşımak istiyoruz. Belediyemiz şu anda yoğun bir şekilde temel atıyor. Salı gün siteler bölgesinde sanayide çalışan genç arkadaşlarımıza, çocuklarımıza yönelik yaklaşık dört bin metrekarelik bir inşaatın da temelini atıyoruz salı gün. Daha önce atı, temeli atılanlar hızla inşaatları devam ediyor. iki bin yirmi altı yılından itibaren bir bir bunları hizmete sokacağız. Yani belediyemizin yatırım oranlarını artıracağız. Altındağ'da daha çok hizmet edeceğiz. Belediyemiz bundan sonra yatırım yapacak, iş yapacak, iş üretecek. Önümüzdeki süreçte tekrar Altındağ'daki hamleleri bütün Ankara, bütün Türkiye izlemiş olacak bakın.
medya ankara nokta com.